Selamünaleyküm ve rahmetullah. Böyle hareketli güzel girişleri genelde Beyza bizim için yapıyor. Ama bu, bu akşam onun çok uykusu olduğu için girişi ben yaptım. Birkaç gündür Beyza ile birlikteyiz. Ben farklı yerlerde seyahat ettim. O farklı yerlerde seyahat etti ve birbirimizin evinde kalma imkanı bulduk. Bu gece yanımızda Sare de var. E, Sare kaç yaşındaydın?
On bir.
on bir yaşında. Sare on bir yaşında ama benim arkadaşım. Çok iyi vakit geçiriyoruz. E, Sare bize birkaç soru yöneltecek. Biz de Beyza ile birlikte onu yanıtlamaya çalışacağız. Keyifli, kısa, tatlı bir sohbet gerçekleştirmek istedik. Sare Hanım, birinci soruyla başlayabiliriz.
Seyahat etmek, evden uzak olmak neler hissettirdi?
Önce ben mi başlayayım?
Beyza Hocam, buyurun.
<laughs> Evden uzun zamandır uzak olaraktan.
Evet.
<laughs> Seyahat etmek, seyahat etmek güzel. Ee, bilhassa özel arabamız varsa daha güzel, daha rahat. Çünkü namaz vakitleri için çok rahatlık oluyor. Otobüsler çok zorluyor namaz vakitlerini. Bu konudan ben çok mutlu oluyorum. Hem ihtiyaçlarımızı da giderebiliyoruz. Onun dışında evden uzak olmak. Ya ben bunu hep söylüyorum. Herkes evine dönmek ister. Bir kitap vardı Tuğba Karaca'nın. Gerçekten bu böyle. Hani çok güzel, elhamdülillah çok mutlu oluyorum ben böyle güzel insanların yanında olmaktan. Ama İşte üç dört günden sonra insan gerçekten e, o kendi düzenine dönmek istiyor. Kaldığı yer, bulunduğu yer ne kadar düzenli de temiz de olsa, ona hitap da etse insan bir şekilde yine aslına dönmek istiyor yani. O yüzden elhamdülillah diyeyim, e, güzel hissediyorum. Ama bir noktaya kadar artık gitsem <laughs> güzel olacak evime.
Ben böyle hislerin üzerinde hep hüzün duyuyorum sonra kalbimde. Çünkü evi olmasına rağmen evi olmayan insanlar var. Yani bir çatı altında olsalar da bazı insanlar eve döndüklerinde eve döndüklerini hissedemiyorlar. Yani o evde hep bir kavga var, hep bir huzursuzluk var veya genç bir birey olmasına rağmen şahsi bir odası yok mesela. Yani e, zor bir şey bu. Sadece sürekli bir koltukta yaşam sürmeye çalışmak, kendisine hiçbir saygı duyulmaması, bir arkadaşıyla bir alan paylaşamaması ya da karı koca olmasına rağmen aralarında büyük bir yabancılaşma olması. Hani bazı evler var ki perdeler kapandığında aslında ev değil, huzursuzluk var içinde. Ee, elhamdülillah evimiz var. Hani eve dönebiliyoruz. Ben de evime dönmeyi çok seviyorum. Sare bu akşam bizimle ama o da evini seviyor, değil mi?
Evet.
Çok şükür. Ama bazı insanlar var ki dışarıdan mutlu gözükseler de dönebilecekleri bir ev yok, bir oda yok. Bu benim kalbimi çok ağrıtır her akşamüstü böyle lambalar yanmaya başladığında. Çok şükür benim de bir evim var ve eve dönmek evet çok güzel.
Ee, önce ben Beyza'ya gitmiştim. Esasen Beyza'dan evvel Bursa'ya gittim. Halamın evinde bir gece kaldım. Bursa çok güzeldi, harikaydı. Tek başıma gezdim, müthişti.
Giresun, Giresun efsaneydi yani.
Evet, Giresun'a geleceğim şimdi. Bursa'da e, kulaklıklarımı taktım Sare. Halam çok ısrar etti bana eşlik etmek için. Yok dedim, ben e, öğrencilerimle buluşacağım ama uymadı öğrencilerimle de. Ben tek başıma dolaştım. Çarşıyı, pazarı, Kozahan'a gittim, dükkanların içine girdim böyle. O kadar keyifliydi ki, o kadar tat aldım ki iyi ki tek başıma dolaşmışım. Çok tatlı geldi böyle. Çayımı içtim, işte tatlımı yedim, bir sürü güzel yüzükler aldım. Ee, harika zaman geçirdim. Sonra birilerini ziyaret ettim ve en son halamın evine döndüm. Halamın evinde de rahat ettim elhamdülillah. O da beni çok güzel ağırladı. Ama evet, insanın evindeki rahatlık hiçbir yerde yok. Oradan doğru da eve uğramadan evet Beyzalara geçtim, Giresun'a geçtim. Seyahat etmek bence çok güzel bir şey. Özellikle dağları, denizi, gökyüzünü uzun uzun seyretmek insanın ufkunu açıyor.
Hı hı.
Özellikle Giresun'dayken yaylaya çıktığımızda bir sürü kocaman dağlar gördük. Yani çok tepeye çıktık, bulutlara yakınsın. Orada şunu hissediyorum. Allah'ım diyorum, bu dağlar senin, yollar senin, gökyüzü senin, ben de seninim. Yani sen çok güçlüsün, ben de bu kadar güçlü bir Rabbin kuluyum. Bu çok güvenli hissettiriyor. Mesela karanlık bir sokakta olursun ama baban yanındaysa güvende hissedersin ya. Allah'ın varlığını bilmek bana çok güvende hissettiriyor. Çok zengin, güçlü hissediyorum. Çünkü Allah'ın kulu olmak çok şerefli bir şey elhamdülillah. Ve bence seyahat insanın ufkunu da açan bir şey. Harika bir şey, yolculuk. Ee, bir de insanlarla tanışıyoruz da sana gelirken, Giresun'a gelirken on beş saat sürdü. Bir hanımefendiyle tanıştık mesela yolda. Yeni insanlar tanıyorsun, yeni birilerini görüyorsun. Bazen teyzeler biraz çok konuşuyor ama <laughs> yine de tanışmadan da edemiyorsun. Ee, yolculuk bana şey hissettiriyor, ufkumun açıldığını, böyle içimdeki dünyaların açıldığını hissediyorum ve çok hoşuma gidiyor. Daha çok param olsa daha çok gezerdim. Daha çok gezmek istiyorum. Öyle elhamdülillah.
Bu Bursa'daki gezintisi gibi hocamın. Bugün ben de bisikletini aldım. Adapazarı'na gittim, şeye, çarşıya, çarka gittim. Gerçekten böyle sanki motor sürüyor gibi hissediyorum kendimi. Şimdi bugün bu anahtarıyla kilitliyorum, açıyorum, tamam mı? Anahtarı elimde döndürüyorum.
Çok havalı değil mi? İşte anladın mı şimdi beni?
Çok aşırı havalı.
Bak biz dondurmacıya gitmiştik. Ben de bisikletin anahtarını masaya bıraktım, tamam mı? Beyza diyor ki sanki arabası var da araba anahtarını buraya koyuyor diyor. Ama diyorum o da benim aracım, niye öyle diyorsun?
Öyleymiş.
İşte sen de hissettin onu değil mi? Fakat benim bisikletim çok güzel değil mi Sare?
Evet.
Evet, çok güzel.
Elhamdülillah maşallah.
Gerçekten çok güzel ve bisiklet çok kolaylaştırıyor.
Elhamdülillah.
Yani yapmak istediğim
Öyle inanılmaz bir yol kısalığı oluyor. Harika bir araç.
kesinlikle. Biraz insanlar dikkat etmiyorlar, zorluyorlar ama çok güzel.
Ve uzay mekiği kullanıyor musun gibi bakıyorlar.
Evet, evet.
Teyzeler böyle bir estağfirullah. <laughs>
Açıkçası hiç e, şey yapmamak için hiç bakmadım insanlara. Dümdüz sürdüm. Bir de biraz panik oluyorum ya.
Hadi bazen çok gülüyorum. Bir keresinde şey gidiyorum sadece Kent Park'ın uzun yolda dere kenarında sabah çok erken saat e, kulağımın dışında kulaklık var. Onların bir ismi var mı? Senin kulaklığın da öyle. İri bir kulaklık.
Şey,
Başımızdan geçirdiklerimiz işte yani. Adı var mı onların bilmiyorum.
şey, ben öyle diyorum çünkü
Headphone değildir herhalde. Earphone, AirPod.
Ne, yani gözüken bir kulaklık dışarıdan.
şey işte kulaklıklı kulaklık.
Neyse büyük kulaklık var kulağımda.
<laughs> Öyle bir şey.
Ee, sanırım gözlük de var. Yani gözümde de güneş gözlüğü var. Tamam mı? Tipim evet komik hali. Ve bisikletin tepesindeyim. Sonra ha, büyüktü kulaklığım.
Büyük mü kulaklığın?
Bir tane dede e, sabah poğaça mı satıyor, tatlı mı satıyor? Arabası da böyle mahmur mahmur gidiyordu uykulu uykulu. Bir an kafasını kaldırdı, beni gördü, böyle oldu. O kadar şaşırdı ki yani uzaylılar yeryüzüne inse o an o kadar şaşırırım bizim karşılaştığımız için. Neyse gereksiz bir konuşma yaptım, özür dilerim.
İkinci headphone.
Evet. İkinci soru buyurun Sare Hanım.
Beraber vakit geçirdikten sonra şaşırdığınız neler oldu? Neler oldu hocam?
Evet.
Valla benim hiçbir şey olmadı şaşırdım. Şimdi e, yani çok şey yapamayacağım ama ben hocamı tanıyordum zaten. Sadece e,
İlk tanışsaydınız, o zaman kalmaya gelseydin.
yani
Tabii çat kapı olmaz o da.
yani şöyle ki biraz düşüneyim hocam. Siz konuşun. Yani <laughs> hocam.
Senin de mi aklına gelmedi? <laughs>
O yüzden.
Yok. Benim şaşırdığım şöyle aslında Beyza ile bu kadar keyifli vakit geçirebileceğimi düşünmüyordum açıkçası.
Allah razı olsun.
Hani düşündüğümden çok daha keyifli vakit geçirdim. Bir kere temiz olması harika bir şey. Ben pis insan sevmem. Ve hakikaten kişisel olarak da hani düzen olarak da temiz biri. Bu benim için çok önemli. Yani pis olsa da tabii misafire denilmez.
Allah razı olsun.
Hani e, yani öyle denilmez, hürmet edilir ama temizliği gerçekten çok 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 seviyorum. Düzeni çok seviyorum. Beyza,
Ben de severim ama toplanmak <laughs> üşenirim.
Beyza da hakikaten derli toplu, tertipli ve titiz birisi. Bu beni memnun eder. E,
Bazılarına göre obsesyon olsa da ben çok memnunum temiz olmak.
yani ben de temizliği seviyorum. E, temiz bir misafir bu yönüyle güzeldi. Onun dışında e, nasıl diyelim? Laçkalıktan hoşlanmam ancak eğlenmeyi severim. Yani ve sıklıkla espri yaparım aslında. Yani ders.
Bu biraz kendini tanıtma gibi oldu.
Evet, neden öyle söyledim? Beyza bütün bunlara çok uyumlu bir insan. Hani e,
Allah razı olsun.
<laughs>
o kadar iyi anlaşabileceğimizi düşünmemiştim. Biz evet hep derslerde vesaire görüşüyoruz ama uzaktan sadece. Ve genellikle Beyza'dan bana bir akış var. Yani Beyza bir şey soracaksa, Beyza bir şey anlatacaksa, işte Beyza bir konuyu belirleyecekse hani anlatıyor. Ben de fikrimi söylüyorum ve çekiliyorum. Ama yan yanayken karşılıklı bir paylaşım oldu. Alışverişe çıktık. Hani mutfaktaydık, oradaydık, buradaydık. Bunalmadım ben, boğulmadım.
E, ben çabuk sıkılırım insanlarla. E, ama sıkılmadım.
Hmm.
Elhamdülillah benim için e, şaşırmak diyebilir miyim bilmiyorum ama e, bu kadar sıkılmayacağımı bilmiyordum. E, Beyza ile şimdi uzun bir yolculuğa çıkabilirim gibi. Yani
Çıktık ya.
Çıktınız zaten.
çıktık, çıktık zaten <laughs> gibi diyorum. Ben dokuz saat.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
yirmi dört saat.
Yok, dokuz.
O yani aklımda bir şey var, tek bir şey var şaşırma noktasında sizle alakalı Sayın Hocam.
Hı hı.
Ama onu nasıl ifade edeceğimi bilmiyordum, onu buldum.
Hı hı.
Çünkü onu biraz temel düzeyde ifade edebilmem gerekiyor. İnsanlar sizi dinlediğinde genel itibariyle şunu sanabilirler. Yani nasıl diyeyim size? Evet, bu haram, şu haram, bunu yapmayın, şu kötüdür, bu kötüdür. Ben böyle olmadığını zaten biliyordum. Ama hani bugün derste Şerafettin Hoca'dan dinledim.
Hı hı.
Biz bu dünyayı e, ahireti kazanabilmek için yaşıyoruz. Evet, siz bunu yapıyorsunuz ama bunu çok güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Nasıl ifade etmeliyim? O yemek yenmesi gerekiyorsa onu da yiyorsunuz mesela.
Dünyayı yaşadığımı gördüm.
<laughs> Evet, kesinlikle. Yani sınır, sınırı,
Allah'lık insan.
Estağfurullah, hayır, onu kastetmiyorum.
evet, evet budur.
Dünyadan tat aldığımı gördüm.
Evet, evet, çok fazlasıyla. Yani sınırları, ölçüleri aşmadan kendi helal dairenizde gerçekten bu dünyayı en e, nezih şekilde yaşıyorsunuz.
Yani hayatım kötü hiç dememişsin.
En güzel şekilde elhamdülillah.
Hayatım çok kötü gidiyor dememişsin.
Hem öyle hem de hayattan keyif almayı seviyorum. Ona şahitlik etti.
Evet, evet.
Yani yemek yiyeceksek bu güzel olsun, güzel bir soframız olsun. Bir yere gideceksek güzel bir yere gidelim.
Çok abartılı olmazsa ben de yaparım.
Evet, hazırlanacaksak nezih bir şekilde hazırlanalım.
Öyle şeyler.
Evet, hani saçma bir şey üzerimizde olmasın ama her zaman tertipli ve hoş olalım. Ee, bilemiyorum, bahçede de oturuyorsak güzel olsun. Ee, yani vaktimiz daima kaliteli, güzel, keyifli, tatlı, dolu, verimli geçsin. Yani bir şey boş olduğunda beni geriyor zaten bu.
Bir de şu, bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Bu mutfak noktasında ben takip ettim bayağı. Hani bu işte sitenizde, normal derslerde de söylüyorsunuz.
Hı hı.
Bu kadar gerçekten lezzetli olabileceğini düşünüyorum yemeklerin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ha, gerçek söylüyorum. Ve o şey konusunda mesela biz pazara gittik. E, pazardan döndük ve her şey tertipli bir şekilde önce yıkandı, konuldu tezgahın üzerine bekledi ve onlar dolaba yerleştirildi. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Çok beğendim.
Başak Burcu olmaktan belki biraz da.
Takdir ediyorum. <laughs>
Evet, tabii.
Üçüncü soruya geçeyim mi?
Sare sıkıldı.
<laughs> Yeter artık de.
<laughs> Yolculuk her zaman keyifli mi?
Çok büyük bir soru, genel bir soru oldu değil mi?
Ya açıkçası hayır.
Aa,
Yolculuk her zaman keyifli mi?
Yani keyifli olur ama
Yolculuk her zaman keyifli değil. Yani şöyle bir şey var. İnsanın dönemleri oluyor.
Ee, bir rutinden çıkmak istediğinde yolculuk çok keyifli. Ama insan bazen rutinde kalmak istiyor.
Hmm. Çok doğru dedin.
Evet.
Evet, bu da doğru.
Evet, evet. Ve bu öyle olunca da gerçekten Allah'ım ne olur gitmesek oluyorum ben.
Mesela Afrika'ya gitmek de çok zor.
Hmm.
O da mesela keyifli olmuyor. Hava sıcak, zor bir arabadasın. Ay, <laughs> bizim hocamız
Doğru dedin.
İşte bak yolculuk belli bir saatten sonra da keyifli değil.
gitmiş.
Hangi
Evet.
Yani
saatten sonra?
Mesela uçakta,
yani böyle beş altı saatten sonra evet yani
Ha, öyle saat olarak. Ben daha hep soyut düşünüyorum.
sen uçakta yaşayacaksın.
dünya hayatının yolculuğunu düşünüyorsunuz siz.
Hani şu saatten sonra da gidilmez gibi.
Hayır.
Hayır hayır yani hayır bu
Hı,
Uçakta sıkıldım.
gece üç buçukta <laughs> üç buçukta havaalanına gideceğim. <laughs> Öyle değil.
anladım.
Evet.
Şey gibi mesela üç saat em, uçakta kalınca sıkıldığımız gibi.
Hı hı hı.
Ben çok sıkılırım trende kalınca.
Evet, evet, evet. Mesela Amerika'ya gidiyorlar saatlerce. Yani çok gitmek istiyorum. Rabbim nasip eylesin.
Hı hı.
Ee, bayağı sanırım on sekiz saat kadar falan gidiyorlar. Emin değilim ama ya bu çok yorucu bir şey.
Hı hı. İspanya kadar.
Hı hı. Ben yine şey e, fikrindeyim ama yoldan ziyade yol arkadaşınla yolculuğun keyifli olup olmadığı çok belirlenebilir sanki. Tek başına yapacağın bir yolculuk bazen çok keyifli olabilir kesinlikle. Ee, ama bazen de tek başına zor olacak olan o yolculuk iyi bir yol arkadaşıyla müthiş keyifli hale gelebilir.
Büyük mü?
Çünkü birlikte biriktirilen anı, beraber yaptığınız deneyimler, beraber şahitlik etmek bir şeylere, birbirinizi tanımak, yolu tanımak. Sadece bunun için bile yola çıkılabilir. Seyahatleri çok önemsiyorum. Birileriyle yola gidip geldikten sonra aradaki bağın kuvvetlendiğine de çok inanıyorum.
Hı hı.
Yani komşuluk, ticaret, seyahat bunlar çok önemli şeyler. Ee, bilemiyorum. Ben kolay bir yol arkadaşı olduğumu açıkçası düşün- düşünmüyorum kendi adıma.
Neden?
Aslında çok iyi bir arkadaş.
Teşekkür
Yol, yani
Yol arkadaşı.
ederim.
yolculukta düşün.
Nasıl diyelim? Yani
Arabanın içinde.
Aslında geçirdik biz
ay, belki de şöyle aynı hassasiyetlere sahipsek e, sorun olmayabilir.
otobüste.
Ama hmm, ya bilmiyorum ki plansızlık beni gerer mesela ama yolda bu olabilir. Bir şeyin çok sarkması beni yine gerer.
Evet, plansızlık çok bozar.
Ama bunlar hep yolculukta olabilecek şeylerdir. Yani sarkabilir, olmayabilir.
Bisikleti alırken yaşadığınız gibi. Bisiklet evet.
Evet, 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 evet. Beyza'ya bisiklet kartı çıkartmaya çalıştık da bir türlü çıkartamadık böyle. Ses, hani bir şey saçma bir şekilde uzadığında yani e, gereksiz uzadığında o an geriliyorum biraz.
O çok zor bir şey. Geliyorsun.
Evet, biraz geriliyorum.
Biliyorum.
<laughs> Evet, öyle.
Çünkü ben de oluyorum. Uzun süre o saat uğraşmak çok sıkıcı bir şey ve geriyor insanı.
Fakat her halükarda yolculuğu çok seviyorum. Şöyle ki Çok sinirliysem, üzülmüşsem, berbat bir gün geçirmişsem, çok büyük bir şey olduysa mesela üç saat hiç durmadan yürüyebilirim. Veya bir yere varacak olmayayım, arabam olsa hani gideyim saatlerce, gideyim geleyim gibi yolun çok iyi geldiğine inanıyorum.
Sakarya fetheder.
Trafik değil tabii de hani boş yol olacak. Sanki insan yürüdükçe, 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 yürüdükçe bana göre iyileşiyor. İçinde bir şeyler yerine oturuyor. Bisiklet sürmek de böyle.
Hava.
Evet, hava almak kesinlikle.
Psikologlar, psikiyatrlar direkt yürüyüş tavsiye ederler.
Öyle mi? Bilmiyordum.
İlacın yanında direkt yürüyüş ama evet böyle.
Ya.
Kemal Tahir Hoca falan da çok bahseder.
Hani ben bunaldığımda yürüyerek attığım çok hadise biliyorum. Bir kere hele kendimi o kadar yormuştum ki belki dört beş saat bütün Adapazarı'nı defalarca turladım. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Çok üzgündüm. Eve geldiğimde bacaklarım tutmuyordu. Hani titriyordu. Kendimi yatağa zor atmıştım. Ama uyandığımda müthiş iyi hissediyordum. Yani bana çok iyi gelmişti.
<laughs>
Yürümek biraz halletmek gibi de geliyor.
Fatma teyzem dedi yürümek insanı şey yapar, rahatlatır, hava almak.
Yeniliyor böyle.
Şöyle bir şey var. Ee, eğer akleden bir kalbe ve yani akla sahipsek yürüyüş sağ sol beyni aynı anda çalıştırıyor.
Hı hı. Ya bilmiyordum.
Evet. Ve böyle olduğunda e, o düşüncelerle birlikte serbest çağrışımlarla taşlar yerine oturuyor. Böyle bir şey var
Hmm.
Hmm, bilmiyordum.
gerçekten de. Bunu bir psikologdan duymuştum.
Hı hı.
Elhamdülillah psikolog arkadaşım da çok. <laughs> Bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Bir söz. Yürümezsen yol içinde birikir diye.
Çok hoşmuş.
Çok hoştur.
Ha.
Evet. E, gerçekten öyle.
Hı
Ben de buna çok inanıyorum.
hı.
Yalnız hani diyorsunuz ya saatlerce gidebilirim ya da arabayla vesaire. Hani biz Samsun'da bir yola girdik.
Hı hı.
Ee, böyle kap- Heh, o yol mesela.
Yağmur yağıyordu değil mi?
Düşünelim. Üç tane yol. Biri dağlar arasında yaylaya çıkarken, biri deniz kenarındaki yol, biri Samsun yolu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Samsun yolu beni çok darlıyor.
Beni darlamıyor.
Yağmur olduğu için değil.
Evet, Samsun yolu gerçekten öyle
Çok sıkışık.
Hı hı.
sıkışık.
O yüzden yola da evet, yola da önem veriyorum biraz o manzarasına.
Hı hı.
Daha çıkarken siz gördünüz yani ben kendimden geçiyorum o, onu gördüm.
Hı hı. Çok güzeldi.
Bulutlar aşağı iniyor, biz sürekli onu izliyoruz. Aşırı mutlu oluyorum. Ama yani her yol güzel değil gibi geliyor bana. Hani sıkılma meselesinde.
Allah umre yolunu da nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Amin. Kuzey ışıklarını da nasip etsin.
Şey
Amin,
Çok
yapıyorlar.
binlerce
istiyorum.
<laughs> Şey
amin.
Amin.
yapıyorlar.
Yalnız kuzey ışıklarına
Dağa bisikletle çıkıyorlar. Çok güzel.
Daha
binlerce amin demem. <laughs> Bu kadar dünyalık olma.
evet.
Neyse bana dua etsinler de inşallah. Güzel olsun her şey.
Allah e, maddi manevi yolculuklarımızı hayırla tamamlamayı nasip etsin.
Amin.
Uzun yolculukların da kainatı görünce tefekkürü ve imanı arttırdığına inanıyorum.
Aynen.
Kesinlikle.
Ne güzel bir bakışta olduğunda.
Evet, evet.
Yani Allah iyi ki bu yolları vermiş. Bu, yani dağların arasından yollar açmış insan. E, dağı aşıyorsun da bir kalbi aşamıyorsun bazen.
Elhamdülillah ya.
Bu da başka bir keder insana.
Hocam buradan YouTube kanalımın e, reklamını yapayım.
Tabii Beyza <laughs>
Çünkü orada Bitlis vlog var, Diyadin vlog var. Bir de Giresun'da çektiğim var.
kanalın ismi nedir? O
Açıkçası Beyza kanalının ismi ama az abonem olduğu için e, Beyza Diyadin yazınca geliyor Ağrı'nın ilçesi ya, orada vlog çekmiştim.
çıkmayabilir. Hmm.
Beyza Diyadin yazdığınızda karşımıza çıkar.
Evet, yeni yollar görmek isterseniz Beyza Diyadin yazın. Ben yan yanayken bir podcast çekmek istedim. İnşallah keyifli olmuştur dinleyenler
Allah razı olsun.
İnşallah.
için. E, Sare de bize eşlik etti. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bir şey değil.
Sorularımızı yöneltti. E, o zaman hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.